Koca kız oldu annesi, hastaneden falan korkmaz benim kızım.
Hayır, korkuyorum. Ama annem bana söz verdi. Ben iyileşince her şey kurabiye gibi olacak.
O zaman annene de aferin.
Niye açıyoruz dükkanı öyle mi oğlum? Açacağız tabii. Açacağız ki müşteri gelsin. Bir gün açık, bir gün kapalı. Öyle esnaflık mı olurmuş? Bak hiç kimse gelmese de ben her gün bu dükkanı açacağım.
Sence bu dükkan benim umurumda mı anne? Sen beni kolumdan tutup getirmesen dükkan aklıma bile gelmez benim.
O nasıl söz öyle Kerem? Ha, umrunda olacak bu dükkan. Hayat devam ediyor oğlum. Biz güçlü olacağız ki bizden medet umanlar da huzurlu olsun. Hem bak, Oya kurtulacak, göreceksin. Benim içime hep öyle doğuyor. Bırakma kendini bu kadar. Hadi oğlum, iki lokma bir şeyler ye.
Canım istemiyor.
Hasta olacaksın Allah muhafaza. Bak, o zaman Oya'ya da bir faydan dokunmaz.
Ne yapıyorum ki anne ben? Dokunmuyor zaten.
Elinden ne geliyorsa onu yapıyorsun oğlum. Olan, elinden gelen de bu. Yıpratma kendini bu kadar.
Bu kim şimdi ya? Alo.
Kerem benim Yıldız.
Yıldız. Yıldız ne istiyorsun? Neden anlamıyorsun? Karşıma çıkma dedim. Arama.
Önemli bir konu Kerem. Ya senden daha önemli bir konu.
Bizim aramızda önemli bir konu olamaz Yıldız. Arama dedim.
Oya hastanede.
Ne? Ne diyorsun? Ne hastanesi?
Bıçaklanmış.
Bıçaklanmış mı?
Ameliyata almışlar. Ben de şimdi öğrendim. Hastanenin adresini yolluyorum hemen.
Tamam, tamam.
Kim bıçaklanmış oğlum? Oya mı?
Oya.
Hadi. Koş.
Benim size bir haberim var.
Aa, gel bakayım sen yanıma şöyle bir.
Ben artık kan vermeye karar verdim. İğneden korkmayacağım.
Ah, harika bir haber bu. Aferin benim güzel kızıma.
Aferin sana Zeynep'ciğim. Ben zaten senin korkmayacağını biliyordum biliyor musun? Çünkü sen çok cesur bir kızsın. Seni tebrik ederim.
Ama yine doktorum gelse olur mu?
Eve mi?
Evet, burada yine yapsın.
E olur tabii. Ararız şimdi. Gelirler, ne gerekiyorsa burada yaparlar.
E, hadi gel o zaman babana haber verelim.
Hayır hayır, babama sürpriz olsun.
Ha, baban da çok mutlu olacak biliyor musun? Aferin benim akıllı kızıma diyecek. Benim kızım artık iğne olmaktan korkmuyor diyecek.
Aslında korkuyordum ama annem bana anlatınca geçti.
Hadi bakalım, hadi.
Hadi gel hazırlanalım.
Zeynep'i ikna ederek Murat'ı çok mutlu edecek bir şey yaptın. Aferin sana.
Ama ben ikna etmedim ki Asude teyze.
Evet ama Murat böyle bilmeyecek. Murat senin Zeynep'i ikna ettiğini düşünecek. Yani bu konuda bence Nazlı da senin yanında olur diye düşünüyorum. Sana yardım edecekti çünkü, değil mi?
Ama şimdi nasıl olur ki? Ya gerçeği öğrenirse Murat?
Öğrenmez. Sen hiç merak etme. Bak göreceksin. İşler nasıl da daha hızlı ilerleyecek.
Tamam.
Halit amca, ne oldu, nasıl o ya?
İyi. Şimdi odaya aldılar. Çok kan kaybetmiş. Ameliyat da iyi geçmiş. İyiymiş yani.
Şükürler olsun.
Görebilecek miyiz?
Yok evladım. Bizi de göstermiyorlar da. Bekliyoruz.
Bekleriz. İyi olsun da.
İnşallah.
Anası nerede?
Az önce elini yüzünü yıkamaya gitti. O da çok perişan oldu.
Olmaz mı? Çok zor, çok. Allah size sabır versin.
Sağ ol.
Ne zaman görebilecekmişiz? Bir şey demiyorlar mı?
Demiyorlar be oğlum. Ne bileyim, bekleyin dediler. Bir kağıt mı ne gelecekmiş? Belge galiba. Ondan sonra belki gösterirler.
Ne işiniz var sizin burada? Allah'ın belaları. Niye kuyruğumuzda geziyorsunuz? Defolup gitsenize.
Oya'yı duyduk da geldik Sümbül teyze.
Size ne Oya'dan? Yetmedi mi yaptığınız? Bana bak bana Rüstem'in oğlu. Vallahi de billahi de seni çeker vururum. Senin canını ben alırım. Benim kızım senin o hortlayasıca babanın yüzünden bu durumda. Yetmedi bir de sizler çıktınız başımıza. Benim kızımın hayatı bitti. Hayatı.
Kerem, gece gündüz Oya için çalışıyorsun biliyorum. Benim oğlumdan senin kızına zarar gelmez. Acılısın. Anladık. Ama bu kadarı da fazla. Yeter.
Sus be utanmaz kadın, sus!
Sümbül! Yeter! Yeter, sus artık!
Öyle olsun. Öyle olsun.
Çıkalım mı biz anneciğim? Halit amca biz aşağıdayız.
Tamam oğlum, tamam.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Defolup gidin, bir daha da gelmeyin buralara.
Sümbül, yeter dedim.
Biliyor musun annesi? Sen arayıp Zeynep kan vermeyi kabul etti deyince ben hiç şaşırmadım.
Aa, o niye?
E çünkü o çok güçlü bir kız. Ben onu biliyorum. O hiç korkmaz ki.
Birazcık korkuyorum.
Ama azıcık.
E, o kadarından herkes korkar canım.
Ama dün acayip çok korkuyordum. Annemle konuşunca artık çok az korkuyorum.
O zaman siz anne kız harika bir iş başardınız demek ki.
Evet anneciğim, harika bir iş başarıyoruz.
Çünkü biz harika bir ikiliyiz.
Acıdı mı?
Biraz.
Biri bitti bile. Ama iki tane daha böyle alacağız. Anlaştık mı?
Zeynep, biliyor musun? Hani fırında şimdi kurabiyeler pişiyor ya.
Hı hı.
Konuşuyorlarmış, diyorlarmış ki ne olur Zeynep gelsin bizi yesin diyorlarmış.
Tamam. Son bir tane kaldı.
Kurabiyeler konuşuyor mu?
Aa, tabii ki de konuşuyorlar. Hatta bir de şey diyorlarmış. Ya biz Zeynep kadar tatlı değiliz ama Zeynep olsun yine de bizi yesin diyorlarmış.
Tamam. Bitti.
Geçmiş olsun Zeynep'ciğim.
Teşekkürler.
Zeynep'ciğim. Bir tane. Sen çok cesurdun.
Ben sana hayran kaldım biliyor musun?
Minik kahramanım benim.
Zeynep kahraman.
Kahraman Zeynep.
Bastır bakalım.
Ay oldu bitti mi?
Bitti bitti.
Oh maşallah aferin benim kuzuma. Bak burada ne var ama.
Kurabiye. Kurabiyeler konuşuyor mu anne?
Tabii ki de konuşuyorlar. Bana inanmazsan Hatice teyzene soralım. Hatice teyzesi ne diyor kurabiyeler?
Zeynep beni yesin diyorlar.